Değerli basın mensuplarımız hoş geldiniz. Değerli kadın kolları yönetimimiz, gençlik kolları ve değerli yönetimimiz hoş geldiniz. E, tabii konuşmama başlamadan önce e, İzmir'deki yaşanan bir yangın felaketini biliyorsunuz. O vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyoruz Narlıdere'de olan. Depremde hayatını kaybeden insanlarımıza Allah'tan rahmetler diliyorum. Hayatta olanlara geçmişler olsun. Allah bir daha bu günleri yaşatmasın diyorum. Ee, bugün burada toplanmamızın sebebi az çok önce de zaten konuştuk. Ne yazık ki, e, ne yazık ki diyeyim, üzülerek e, Kızılay'daki e, görevimizi bugün itibarıyla sonlandırmak istememizden dolayı bu toplantıyı düzenledik, sizi davet ettik. Sağ olun geldiniz. Gerek kadın kolları yönetimimiz, gerek gençlik kolları yönetimimiz ve gerekse biz yönetim dava arkadaşlarım, yol arkadaşlarım. Onlar olmazsa olmaz gönüllü, idealist, yardım için kalplerinde o ışığı hiç kaybetmeyen benim güzel yol arkadaşlarım. Bunlarla bırakmak da güzel, çalışmak da güzel. Her şey çok güzel. Yakup kardeşim, o da Allah razı olsun, hakkını helal etsin. Öncelikle Kızılay bin sekiz yüz altmış sekiz yılında tabiri caizse değil mi, Cumhuriyet'ten önce kurulan bir kurum. Bu kurum benim için çok önemli. Çünkü babam, babamdan devraldığım bir kurum. Ee, elli beş lira, İstiklal Savaşı'nda elli beş lira toplayarak Türkiye Cumhuriyeti bütçesine katkıda bulunan bir kurum. Gazi bir kurum. Hilal-i Ahmer'le başlayan bu yolculuk, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Kızılay ismini verdiği bu kadar asil, bu kadar önemli bir kurumu temsil ettik. Allah'ımıza şükürler olsun, kardeşlerimle hiçbir şaibeye, hiçbir onurumuzu, hiçbir gurur, gururumuzu zedeleyecek hiçbir olaya şahit olmadan bu asil görevi namusumuzla, haysiyetimizle teslim ediyoruz bugün inşallah. Tabii bu zamana kadar yapmış olduğumuz hizmetleri söylemem gerekir. E, duayenimiz Kamil amcamızdan ve emekli öğretmen Servet Bağdatlı babamdan aldığımız bu görevi on beş yıldır e, ne yaptık, nasıl aldık? Ben bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. yirmi beş bin T L ve iki dükkanla aldığımız Kızılay'ı şu an bankamızda yedi yüz bin T L nakit, bir milyonun üzerinde aynı malzeme, iki tane dükkanın yanına iki arsa, şey iki ev bir arsa, özür dilerim. Bir tane yeni Erkan abimizin, gene Erkan abiye parantez açacağım ama yeni sıfır Doblo e, araç, aşevi beş yüz kişiye hizmet eden bir butik, bir gözlük reyonu ki gözlük reyonu biraz aksamaya uğradı ama e, bu tür hizmetlerle Kızılay'ımıza e, katkıda bulunmaya çalıştık. Bunun yanında Bu sevgili kardeşim Gençlik Kolu Başkanı ve bunun yönetimi bu kardeşimin iki tane ev yaptılar bu kızlar. İhtiyaç sahiplerine o evleri yaparken de o insanları aldılar, başka eve yerleştirdiler. Onların kiralarını ödediler. Onu sessiz alacağım. Onların kiralarını ödediler. O evi yaptık, bir tanesini teslim ettik değil mi kardeşim?
Evet, evet.
Rabia bizim Dinçer, Osman Dinçer'in kızı.
Sponsorlarımızı unutma.
Allah razı olsun ondan ve yönetiminden.
Amin sizden de.
İyi ki sizinle yol yürümüşüm. Çok gerçekten yani onur duyuyorum.
Biz de aynen iyi ki birlikte yaptık.
Sponsorlarımızı unutma, sponsorlarımızı.
Sponsorlarımız tabii, <laughs> bak sen bana zaten hatırlat, bu zaten sohbet havasında olsun.
Ev, evi
Haneler Yapı bir tane evi yaptı, teslim etti. Diğer evi de Hendek Belediye Başkanımız Sayın Turgut Babaoğlu, Hüdaverdi Bahadır'ın e, çok büyük emekleri var. Karayolları.
Tabii. Kalan kısmını da e, zaten bir ödenek çıkartıldı devletten. Onunla tamamlanıyor.
Sonra biz ne yaptık? Bu, gelecekteki projelerimizden bahsedecek olursak kadın tutuklu evimizde Osman kardeşim, Cihan kardeşimle gidip bir kreş için görüşmeleri başlattık. Hatta iş adamlarımızdan onay aldık.
Proje aşamasına
Proje aşamasına geldi. Onaylar alındı ama e, kısmet bugüne kadarmış. Onun yanında gene liseden iş adamı olan, şu an genel müdürlük yapan e, Gürkan Sefer'le görüştük. Kayıp kardeşimle görüştüm. Mama ve çocuk bezi reyonu açacaktık. O da inşallah bizden sonraki yönetime kısmet olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Kızılay, Kızılay'da yöneticiler dönem dönem kötü yönetebilirler. Ama Kızılay asil bir kurumdur. Bir kere bu parantezi açmak istiyoruz. Kızılay, e, ali menfaatleri bizim her şeyimizin, kişiliğimizin önündedir, üstündedir. Öyle de olmalıdır zaten. Tabii Kızılay'ın son e, aylarda içine düştüğü kurum, e, durum, kurumsal açıdan bize üzmüyor değil. E, bazı realiteleri de görmezden gelecek değiliz. Ama biz bayrama kadar bekledik. Birinci nedeni bir temizlik olur mu? Üst tarafta gereken gerekenler yapılır mı? Ne yazık ki olmadı. Bunun akabinde e, kan bağışına kadar iş gelince şimdi her şeyi anlarım. Depremde çadırla alakalı sorunları anlarım. Yapılan eksikleri anlarım. İstifa bir temizliktir. Haysiyetli bir davranıştır. Edersin. Özür dilersin. İnsanlar da seni olgunlukla karşılarlar. Ama şimdi içine, içinde düştüğümüz durumda geçen e, Orhan kardeşim şahit oldu kan lazım olduğunda, değil mi Orhan kardeşim? E, ameliyatlar ertelendi arkadaşlar.
Televizyon programında da söyledim.
Şimdi sağlığa girdi iş artık. Gerekirse kendimizi feda etmeliyiz. Bu noktada biz buradan bir e, bu ateşi yakalım. İnşallah bizlerin e, bu istifası hayırlara vesile olur. Zaten hayırlara vesile olsun derken ben ve yöneticilerim e, böyle düşündüğümüz için E, görevimizi e, son verme kararı aldık. Bir de bahsetmem gereken konu, biliyorsunuz basında paylaştık. Türk Kızılay'ı Hendek Temsilciliği Türkiye genelinde altı ay önce tarafımıza bu arkadaşlarımın adına şahsıma verilmemiştir ama madalya verilerek ilk yirmiye girmişti. Ve bizden evraklarımızı istediler şube olma adına. Sakarya'da ilk şube olacak ilçe sizsiniz dediler. Ama geldiğimiz nokta altı ay sonra benim Hendek kırmızı çizgim arkadaşlar. Hendek konusunda hepimizin yapamayacağımız bir şey yok. Hendek şube olacak diye evrağını alıyorsun. İki gün önce öğreniyoruz ki Akyazı şubemiz şube olmuş. Tamam Akyazı, bakın şunu söyleyeyim. Akyazı Kızılay şubesidir. Akyazı'nın başkanı benim çok sevdiğim çalışkan Cevval. Akyazı sonuna kadar şube olmayı hak eden bir kurumdur. Ama iş hadde gelince orada bir adaletsizlik olduğunu düşünüyoruz. Çünkü e, bizde aşevi var, e, butik var,
Yoğunluk çok.
Öncelik öncelik burada olması gerekiyor.
bir sürü yapmış olduğumuz faaliyetler. Evet, öncelik ve kapasite potansiyel olarak Akyazı ile beraber Hendek'e de gelmesini isterdik.
Evet.
Hatta il başkanımız buna itiraz ediyor. Diyor ki e, neden Hendek? Biz öyle takdir ettik. Arkadaşlar burası kimsenin babalarından kalan bir iş yeri değil. Keyfi hareket edemezsiniz. Liyakat demek layık olunan demektir. Layık kimse ona hakkını vereceksiniz. Hele ki mevzu bahis Hendek'se biz burada dik durmak zorundayız. Yani yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum. Makamlar, mevkiler, rütbe, bunların hepsi üzerimizdeki bir cekettir. Biz bugün ceketlerimizi asıp gideceğiz. Arkamızda sadece insanlığımız kalacak. Ömür boyu da bununla yaşayacağız. Bu anı, bu güzel anılarla yaşayacağız. Çünkü örnek olacağız. Evlatlarımıza, gençlerimize de böyle bir rol model olmak zorundayız. Biz bugün bu ceketlerimizi asıyoruz, asmak zorundayız. Bir şeylere dur demek cesaretini de göstermek zorundayız. Hani bu açıdan e, biz böyle bir karar aldık. Osman kardeşim ne der bu konuda bilmiyorum ama sen de istersen bir iki kelam edersin.
Yok bak şimdi yani biz Sami Başkan'ın yanında bu işe başladık. Ee, kardeşimize destek olalım. Buradaki Kızılay faaliyetleri e, sürsün, devam etsin. Fakirin, fukaranın, gurabanın yanında olalım. Gayretler içerisinde olduk. E, tabii ki e, son dönemde başkanımın dediği gibi e, böyle e, nahoş şeylerin olması bizleri de rahatsız etti. Ta ki artık hükümetin e, kendisi bile e, telkinle, te, tenkitlere başladı. Cumhurbaşkanı sözcüsü bile bazı tenkitleri yapınca biz üzerimize <laughs> şeyi aldık. Oradan mesajı aldık. Gerçi o yapılanlar bizimle alakalı bir şey değildi ama biz dedik artık burada durmamızın bir mantığının olmadığını düşündük.
E, ve bu her şey bir başla, başı vardır ve sonu vardır. Yeni gelen arkadaşlara da yolu açmak lazım. Onlar da e, hizmet etme şansını yakalamaları lazım. E, onlara da bir yolunu açalım. Burada bir kırgınlığımız falan yok. Daha iyi olmasını amaçladığımız için belki de bunu yapıyoruz. Akabinde e, tabii burada çok şeyler planladık. Geleceğe dönük çok şeylerimiz, planlarımız vardı. Az önce söylediği gibi biz e, yurt dışından e, iş adamlarımız vardı sponsorluğumuzu yapan. Cemalettin Yılkın ve arkadaşlarından ciddi destekler alarak mesela e, cezaevinde kadınlara çok güzel kıyafetler ve hizmetler sunduk. Oradaki ortamı gördük. Orada e, kadın mahkumların çocukları çok kötü bir durumda. Cezaevi odalarında. E, yani e, o odalarda kalmasını arzulamadık. Hiç olmazsa gündüzleri dedik orada bir kreş açalım. Oradaki kreşte çocukları hayata hazırlayalım düşüncesiyle işte yurt dışındaki iş adamı abilerimizden bir destek sözü almıştık. Ee, İnşallah bunlar faaliyete geçer önümüzdeki dönemlerde.
Tabii biz e, gayri resmi olarak da desteğe devam edeceğiz. Ama bu şu değildir.
Tabii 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 kopamayız.
Bakın bizim nezdimizde hani geçen televizyon programında Orhan kardeşim de sormuştu. Bu, bu, bu bedeli niye sen ödüyorsun? Hani sen niye istifa ediyorsun? Ya biz bunu bir bedel ödeme olarak görmüyoruz. Bu bizim için bir bedel ödeme değil. Bu bizim için bir hayat felsefesi. Haksızlık karşısında dik duracağız. Gereğini yapacağız. Bu bir bedel ödeme olarak görmüyoruz. Aksi takdirde biz bu gençlerimize nasıl örnek olacağız? Ayıdan kork, postundan kork, dostundan kork. Yani böyle bir şey yok. Bu bir bedel ödeme değil. Bu bizim yaşam duruşumuz. Kendimizi tanımaya, buluşmaya giden yolda kendimize dair bazı şeyleri feda etmemiz lazım. İçinde feda etmenin olmadığı hiçbir başarılı eylem yoktur. Cesur eylem yoktur. Cesur olmak istiyorsanız kendinize dair bazı şeyleri feda etmeniz gerekir. Ee, gücün karşısında yanlışları söylemeliyiz. Yoksa zaman geldikçe, geçtikçe böyle yanlışları söylemezsek önce onu kabul ederiz. Sonra o güce eğilmeye başlarız. Sivil otorite, sivil irade otoritenin altında ezilmemeli, olmamalı. Hiçbir otorite sivil iradenin üstünde olmamalı. Çünkü eğer olursa pratik zekasını kaybeder. İşte depremde yaşanan aksaklıklar bunun en güzel örneği. Ben sözlerime son verirken helalleşmek de istiyorum. Çok kısa da vaktimiz varsa, yani öncelikle çok Kızılay, çok hayatının bir dönemini, zamanını eşinden, işinden ayıran yol arkadaşlarıma, benim güzel arkadaşlarıma haklarını helal etmelerini istiyorum. Allah razı olsun onlardan. Sakarya'daki Kızılay Başkanıma, Kadın Kolları Başkanı Leyla Hanım'a dün ağladı. Kızılay Başkanı istifaya almadı. İşte ondan da Allah razı olsun. Biz de kararlıydık, Ankara'ya yolladık. Bu sefer onu da açtık. Onlara teşekkür ediyorum. Sakarya'daki Kızılaycı yol arkadaşlarıma, Kızılay başkanlarıma, ilçelerdeki tek tek hepsine minnetlerimi sunuyorum.
Siyasi partilerimize, S T K'larımıza, S-, e, siyasi partilerde kampanyalar yaptık. Türkiye'de e, bir günde alınan en fazla kanı aldık. O bir entegrasyon sağladık. Bu zamana kadar çalışmış olduğum belediye başkanlarıma, hali hazırda kaymakamlarımıza, hali hazırda şu anki belediye başkanımız Sayın Turgut Babaoğlu'na aşevindeki konsensüsü biliyorsunuz. Allah razı olsun. En önemlisi Erkan Albayrakoğlu ağabeyime. O benim artık ağabeyim. Allah ondan razı olsun. Allah onların sayılarını çoğalsın. Allah onları var etsin. Hendek'te Kızılay bir işler yapıyorsa yani büyük emekleri var.
Tabii.
Bu değerli çocukluk arkadaşım. Allah Allah hakkını helal etsin ya ne bileyim, Allah razı olsun ondan.
Ne bileyim biz senin...
Yani Cihan kardeşim. Ee, burada olmayan görevi dolayısıyla toplantısı olan e, diğer yönetici kardeşim, Çamlıca'nın müdürü İbrahim Akın kardeşime. Ee, ya şimdi aşevini işletirken onu söylemeden geçemeyeceğim. Fırıncı kardeşlerim bakın beş lira ekmek günde her gün bize yüz elli iki yüz e, ekmeğe bir lira vermedik. yüz elli iki yüz her gün ekmek aldık. Yakup her gün her fırından on tane yirmi tane topladı. Demin dedim ya Mehmet Demirel abi ne zaman dediyse Allah ondan razı olsun. Geldi bir, bir çuva, şey bir tır e, pirinç. Ne lazım Sami? O lazım, bu lazım. Ve diğer S T K'lar, muhtarlarımıza. Hendek esnafım ya. Bakın Daikin'dan, Allah Daikin fabrikasından razı olsun. Organize sanayide ciddi anlamda bir tek Daikin'dan destek aldık. En sonunda Osman yüz elli beş bin lira mıydı?
Evet.
Aşevine bağışta bulundular resmi hesabı. Allah razı olsun. Ama onun dışında bakın her ay yüz elli iki yüz bin lirayı yönetiyoruz değil mi Yakup? Öyle bir giderimiz var. yüz elli iki yüz bin lirayı bakın bu Hendek esnafı verdi biliyor musunuz? Çok şükür güven tesis etmişiz. İnsanın hayatta gelebileceği en yüksek mertebe güvenilir olmaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedül Emin'di. Peygamber olmadan önce emin olunan insandı. Allah bize bu görevi güvenilir olarak teslim etmeyi nasip etti. Onurumuzla, haysiyetimizle. Ve son olarak siz değerli basın mensupları ya, ben bu kampanyaları yaptım, ben bu yardımları toplayabildiysem o sizlerin güzel güzel benim hakkımda, benim demeyeyim çok özür dilerim, Kızılay hakkında yazmış olduğu yazılar var ya, Kızılay şöyle yaptı. Allah da sizleri var etsin. Sizlere son olarak çok teşekkür ediyorum. Haklarınızı helal edin. Bizden yana varsa haklarımız helal olsun. Ulaşamadığım ihtiyaç sahipleri varsa onlar haklarını helal etsinler. Herkesten e, bu konuda helallik istiyorum. E, bundan sonra kalın sağlıcakla diliyorum, diyorum. Allah'a emanet olun.
Başkanım, ben bir soru soracağım döneminizde.
Kadınlarımız yürütüyor, evet.
E, çok güzel de bir işleyiş vardı.
Evet.
Butik ve e, aşevi ne olacak? Devam edecek mi aynı şekilde?
Tabii tabii biz şimdi bırakırken e, aslında resmi görevlerimizi bıraktık. Gayri resmi olarak Kızılay'ın gönüllülüğü zaten hayat boyunca devam edecektir. Etmelidir çünkü babalarımızdan öyle aldık. Ha bir teşekkür de onlara etmek zorundayım, özür dilerim. İyi ki hatırlattınız. Öyle bir babanın oğlu olduğum için mutluyum.
Evet.
Sayın Başkan, ben saati şaşırdım da onun için geç geldim. İstifa gerekçeniz nedir? Bir, siz istifa ediyorsunuz, yönetim de istifa ediyor mu onu öğrenmek istiyorum.
Evet Ahmet abi hoş geldiniz tekrar. Ee, bütün yönetim, kadın kollarımız, gençlik kollarımız hep beraber istifa ettiler. Sadece kadın kolu başkanımız sevgili rahmetli hocamın eşi Handan ablamız Akçay, Murteza Akçay hocamız vardı.
Aslında ben de ben de etme kararındaydım ama bir, bir bırakamıyorum çünkü çok e, insanlar var, ihtiyaçlılar var.
Allah ondan razı olsun. Bir nöbetçi bıraktık.
Başkanımın yanında olmak istiyorum. Aslında çok üzülüyorum. Cesaretten dolayı onu da kutluyorum.
Estağfurullah.
Yani hak etmedi ama böyle oldu. Keşke olmasaydı diyorum.
Başkan, istifa gerekçeniz ne?
İstifa gerekçemiz tabii ki son yıllarda, son aylarda Kızılay'ın e, gelmiş olduğu noktada bir şeyler yapılmasını bekledim açıkçası.
Kısa ve özet olarak.
Yani hep beraber bekledik. Çünkü e, bunu yani yok mu sayacağız Kızılay'ın şu an bağışlarının azalması, e, halk içinde düştüğü itibarının daha doğrusu Kızılay'ın demeyeyim de işte yönetim e, yüzünden olan bazı nedenlerden dolayı. Çünkü Kızılay asil bir kurum. Bunlara tepki vermek. Son olarak da aslında e, biz altı ay önce tekrar etmiş gibi olacağım ama Ahmet abi sorduğu için özür dilerim. altı ay önce e, Türkiye'de ilk yirmiye girdik. Şube kararı verildi genel merkez tarafından bize Ahmet abi. Fakat ne hikmetse iki gün önce Akyazı'yı şube yapmışlar. E, Akyazı hak ediyor onu. Akyazı Başkanı sevdiğim bir insan. Biz dedik Hendek niye olmadı? Takdirimiz böyle dediler. Biz tabii belki de siyasete çok angaje olmadık. Çünkü ben hiçbir zaman siyasete angaje olmadım. Herkes de aynı mesafede e, bu ilişkiyi yürüttük yıllarca. Bu, bu da bizi üzdü. Benim Hendek kırmızı çizgimdir. E, Hendek'in hakkı yendiği her noktada ben bu itirazı yaparım. Yani genel politika ve Hendek'e yapılan bu eylem yüzünden açıkçası istifa ettim abi.
Bir anlamda genel başkana da tepki olarak.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Akyazı Kızılay Başkanı'nı biz de tanıyoruz. Kendisi siyasette de iç içe. Bu bir siyasi karar olabilir mi?
Benim
Ya Akyazı'nın
Keşke olmasaydı.
Akyazı kararı.
bilemiyorum.
valla yani siyasi siyasi ilişkiler, siyasi e, bazı dar alanda kısa paslaşmalar oluyorsa onu ben bilemem.
Yani.
Ama Akyazı Başkanı'nı soracak olursanız e, her türlü Akyazı Şubesi ve Akyazı Başkanı şube olmayı hak eden Cevval iyi bir kardeşim benim.
Hak ayrı. Hak verilecekse bir size çünkü altı ay önce
Önce bana, evet, evet, evet.
Evet.
alınmış bir şey. Burada da açıkça Kızılay Genel Başkanı'nın tavrı ortaya çıkıyor yani.
Orhancığım açıkçası, aynen açıkçası da şu. Hani biz böyle takdir ettik denmesi bizi çok üzdü. Öyle burası kimsenin babasından kalan iş yeri değil.
Evet.
Burada adil olacaksınız. Açık.